Bu şarkımın adı Bir İnsanım. <coughs> Saygıda hiç kusurlu olmam. Sevgide bile taş kalpli olmam. Derdimi dışarı vurmam. İşte böyle bir insanım. Gençliğim derdiyle geçti gidiyor. Güzellik bir şeyi ifade etmiyor. Gönül güzel olmasa gözler görmüyor. Kalbi Allah diyen bir insanım. Derdim kederim çok, yüzüm gülmüyor. Yüzüm gülse bile gönlüm ağlıyor. Derdim çok olsa bile kalbim konuşur. Düşmez kalkmaz bir Allah diyen insanım. Gençliğim derdiyle geçti gidiyor. Güzellik bir şeyi ifade etmiyor. Gönül güzel olmasa gözler görmüyor. Kalbi Allah diyen bir insanım. Bu şarkımın adı da Kör Kuyu. Kendim yazdım. <coughs> Kör kuyuya düşmüşüm, bir ışık tutanım yok. Dört yanım dertle dolmuş, bir mutluluk veren yok. Şu dünyada yalnızım, bir sevenim bile yok. Gönül yanar, göz ağlar, bir mezarım bile yok. Sevgi saygı vardı önceden, gönüller taş verdi birden. Hani dostum kardeş diyenler, düştüm kayboldular birer birer.
Her şey bir yalan olmuş, sözler bakışlar yalan. Gerçek olan bir şey var, insandır insan olan. Beni bu hale koyan kalleş vefasızlardan elbet ahım alınır, dertli yaşatanlardan. Sevgi saygı vardı önceden, gönüller taş verdi birden. Hani dostum kardeş diyenler, düştüm kayboldular birer birer. Bu şarkımın adı da Sensin. Sensin beni ağlatan, sensin gönlümü kanatan. Geceleri uykum bölüp hayallerine bağlatan. <coughs> Neden böyle yapıyorsun? Beni hiç mi sevmiyorsun? Üç günlük dünya değil mi? Neden unut git diyorsun? Unutmak kolay olsaydı Kerem dillerde olmazdı. Unutmak kolay olsaydı Ferhat dağları delmezdi. Unutmak mı unutsaydı Mecnun çöllerde gezmezdi. Gönlümü bir taş yaptın, kimseyi sevemiyorum. Gözlerimde hasret kaldı, artık hiç gülemiyorum. Bir gün sen de seveceksin, umarım terk edilmezsin. Bana çektirdiğin derdi sevdiğinden görmeyesin. Sen de bir gün seveceksin, İnşallah terk edilmezsin. Bana çe benim çektiğim acıyı Allah kimseye vermesin. Bu şarkımın adı da Ne Yapsan Da. Kendim yazdım.
Seviyorken neler ettin, bu canımı alıp gittin. Yalancının biriymişsin, son darbeyi sen indirdin. Ne yapsan da seviyorum, artık unutamıyorum. Kalbimdesin hala benim, söküp çıkartamıyorum. Gecem oldun, dert paylaştım, düşüm oldun, kucaklaştım. Beni kendine mahkum yaptın, umudumu hasret yaptın. Ne yapsan da seviyorum, artık unutamıyorum. Kalbimdesin hala benim, söküp çıkartamıyorum. Kerem Aslı gibi değil, Ferhat Şirin gibi değil. Öyle bir hale koydun ki Mecnun oldum çöllerdeyim. Ne yapsan da seviyorum, artık unutamıyorum. Kalbimdesin hala benim, söküp çıkartamıyorum. Bu şarkımın adı da Çalına Çırpına. Çalına çırpına geldim bu yaşa, vurula kırıla döndüm bir taşa. Öyle insanlar var, her şey suratta. Vicdansızdır kullar kullar, vefasızdır kullar kullar. Acımazlar düşen dindar, kaldırmazlar dünya zindan. Kullar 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 kullar. Canı cana neden düşman, sırtımıza bıçak vuran. Canı cana eden düşman, sırtımıza bıçak vuran. Dilleriyle kurşun sıkan, her izi bağrımda yanan. Vicdansızdır kullar kullar, vefasızdır kullar kullar. Acımazlar düşen dindar, kaldırmazlar dünya zindan. Kullar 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 kullar.